Evet arkadaşlar. Şu an Ömerli Barajı'nın orada ormanlık bir alan içerisindeyiz. Şu an çekim yapıyoruz bu bölgede. Bu bölgede hoşumuza gitmeyen bir durumla karşılaştık. Şu an olduğumuz yerde arkadaşlar daha önceden söylenene göre bize ormancıların kesim yeri varmış. Ama tabii biz bunu kesin olarak şu anda bilmiyoruz. Kimlerin çalıştığını da bilmiyoruz burada. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda burayı tesadüfen bir konaklama esnasında gördük. Tabii bunu belki başkaları da kazmış olabilir burayı. Veyahut da herhangi bir şekilde de ormancılar tarafından kazılıp, fakat burada arkadaşlar şöyle çevirelim. Çevirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir açılan bir yer var. Tahminen de burası 4 metreden fazla. 4-5 metre derinlik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya herhangi bir hayvan düşmüş olsa acaba arkadaşlar buradan çıkabilir mi? Evet arkadaşlar, sizin yorumunuza bağlı. Evet, gerçekten buraya bir hayvan düşse çıkabilir mi? Belki bir tuvalet amaçlı kullandılar. Belki farklı bir şekilde kullandılar. Ama yer gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi Ömerli Barajı'na yakın ormanlık bir alandayız. Yetkililerin de buraya gelip görmelerini isteriz.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an yerimizdeyiz. Son kez yerimize bir bakalım. Bu gibi yerlere lütfen kapatalım arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.